Arkadaşlar herkese merhabalar, ben Serkan. Kripto para meraklıları için en faydalı kanallardan biriyle karşınızdayız. Bildiğiniz gibi kripto para meraklıları için açıklama yaptığımız ilk yılımız değil. Bugün ise yeni sezon başlıyor. Yeni sezon demek ise yeni karlı projelere yatırım yapmanın zamanı geldi demektir. O zaman arkadaşlar konuşmaya başlıyorum.
Her şeyden önce yapay zeka ile birlikte ekip benzersiz, topolojik, fotonik çiplerin kullanımına dayanan yeni sanal gerçeklik dünyaları yaratıyor. İnsan bilincine o kadar derinden entegre oluyor ki bir kaskat etkisi yaratıyor ve bu diğer geliştiricilere erişilmeyen gerçek optik sinyallerin işlenmesine sadece 3D'den daha fazla uygulamamızı sağlıyor. Sonsuz bir şekilde genişletiliyor. Ekibin dikkatini aşağıdaki gibi şeylere odaklandığını belirtmek isterim. Sosyallik, şirketin teknolojik açıdan en gelişmiş ürünlerin üretim ve geliştirilmesine potansiyel olarak yüksek düzeyde yatırım geliri sağlarken, toplumun tüm katmanları için ürün ve teknolojilerin kullanılabilirliği, güvenlik, ürün ve teknolojileri her düzeyde güvenlik altına alırken, uygulama ve işletme aşamalarında en üst düzeyde güvenlik ve güvenilirliği koruyarak yatırım fırsatını sunmak. Kararlılık, şirketin teknolojik olarak sofistike ürünlerin benzersizliği, dünyada yüksek ve çok istikrarlı bir talep yaratmakta. Bu da işimizi öngörebilir kılmakta ve bizimle işbirliği yatırım için daha karlı hale gelmektedir. Fotonik çipler, Meteor'un engellerine sosyal ve teknolojik bir toplum içinde maksimum etkin katılım düzeyinde eşdeğer yeni bir etkileşim düzeyiyle topluma entegre olma konusunda yeni bir şans sağlayabilir. Benzersiz bir teknolojidir. Şirketin fotonik çipler üzerinde çalışan ve insan beyniyle etkileşim için yeni koşullar yaratan yetenekleri ortaya çıkaran ve gerçek zamanlı olarak kripto madenciliği için bir NFT veya bilgi işlem gücü merkezi oluşturmak için gerçek kılan gelişmelerdir. Biyomekanik kompleksler, eğitim ve yeni beceriler edinme, sağlık kaybından sonra rehabilitasyon ve geri dönüşümü olmayan bir şekilde bağımsız hareket etme yeteneğini kaybetmiş insanlar için yeni beklentiler için geliştirilen yüksek bir teknoloji sistemidir. İki dünyanın uyumunu değerlendirin. Sanal gerçeklik. 100 takvim günü boyunca günde 100,3,6 kar sağlayan saatlik tahakkuklar yatırılan tutar iade edilmez. Toplam kar yatırılan paranın %360'ı olacaktır. 10 ila 50 bin dolar arasındaki sınırlar artırmış gerçeklik.
50 takvim günü boyunca günde %8,6 kar sağlayan küçük tahakkuklar yatırım miktarı iade edilmez. Toplam kar yatırılan paranın %432 olacaktır. Sınır %50 bin dolar 2 milyon. Ayrıca proje S programı var. %5 seviyede derinlemesine ve toplam %10 getiri ile bir ortaklık yapısı oluşturabileceksiniz. Ayrıca kazancınız arttırabilir. Çok havalı olan proje, sıkça sorulan tüm soruların cevaplarını bulabileceğiniz kapsamlı bir ISS hazırladı. Meta Evren Sosyal, Munguble'ın başardığı en önemli şey, işin sosyal bileşenidir. Sosyal ve uyum insanlarına yardım konusunda çalışmaya başlattığı yerlerde yaşam koşullarının nasıl geliştiğini görüyor. Çok aktif olarak hangi projeye daha iyi anlaşmalı ve yatırım hakkında doğal kararı fırsat verir, hem de proje katılımcıları ve ekibi ile iletişim kurabilirsiniz. Ortada ilgilenen herhangi bir soru sormak veya bir cevap alırsanız eminim artı aynı zamanda da aktif olan proje ekibi Twitter ve Facebook için abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar, projenin ana fikirlerini sizler için sıraladık. Her zaman belirttiğim gibi yatırım yapmak kendi tercihiniz. Şahsen projenin ana fikirlerini çok iyi buldum. Sizler de yatırım yapmak isterseniz sosyal medya hesaplarından bizlere ulaşarak daha detaylı bilgi alabilir ve takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.